Evet. Allah'ına bak hele ya. Bana bırakmadılar ya.
Allah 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 Allah.
Toza bak.
Böyle bir şey olamaz ya. Yıkılmayan evleri dinamitle yıkacaklar. Depremde.
Şuna bak. Ya olur mu böyle ya? Toza bak, pisliğe bak ya.
Ya sizce yani bu taş ocağından gelen tozdan İskenderun Modernevler Çöplük Mahallesi'nin halini görüyorsunuz. Göz gözü görmüyor. Bu da patlamadan bir saat sonra oluşan toz bulutundan gelen yani benim akrabamın aracı. Bu da yani şey oldu. Yeni yıkanmıştı. Bir saat içerisinde böyle bir toz oluştu aracın üzerinde. Yeni yıkanmış bir araç bu da zaten.
Ben patlarken çekemedim. Yakalasana.
Çamaşırda seremiyoruz. Yıkandığımız elbiseler bir daha çamaşır makinesine atmak zorunda kalıyoruz. Her an deprem olacak korkusuyla yaşıyoruz. Yani patlama olduğu sırada ben damdaydım. Bir an zaten çatı profillerinde bir sallantı hissettim. Deprem oluyor zannettim. Baktım ki yani tekrardan taş ocağı patlaması olmuş. Yani deprem korkusuyla bütün mahalleli sokağa çıktı zaten. O anki sokağa çıktığında da oluşan toz bulutlarından baktığımıza göre taş ocağında oluşan patlamaymış. Benim birçok akrabam bu mahallede oturuyor. Yeni yıkatılan araçlar bile bir karış toz oldu üstlerinde yani. Onlar da zaten toz bulutu oluştuktan sonra tekrardan yıkattık.